Mümkün mü işte aldığımız belli elimizdeki şeyler. Yani diyecek bir şey yok. Çok pahalı diyorum. Cepte yakar, insanın kendini de yakar.
Vallahi kuzum parası olana iyi de parası olmayana yandı gitti. Durum sıkıntılı yani. Aldığın emekli maaşıyla bu pazarda <laughs> falan bakıyorsun soruyorsun dönüyorsun. Bakıyorsun soruyorsun dönüyorsun. Alamıyorsun her şeyi. Almak mümkün değil ya. Mesela meyveye varıyorsun alamıyorsun. Sabahında sezon geldi gitti ben 2 kilo kayısı aldım. Kayısı zamanı geçti ben 2 kilo kayısı aldım. 2 kilo kayısı kaç tane yapar ya? Alamıyorum.
Yani bu Türkiye'de yetişen bir ürünü biz kendimiz Türkiye'de alamıyoruz. Burada yetişiyor, burada büyüyor, burada biz kendimiz tüketemiyoruz. Niye? Fiyat yüksek. Adamlar geçim kaynağı zaten enflasyon durumu belli. Bu yüzden bu durumda bu şu an sıkıntı var. Kimse orada burada 1 kilo ver, 2 kilo ver, biz yiyelim şartı şu an resmen kalktı. Yarım kilo 150 gram sadece tatmin etmelik. Kendini tatmin etmelik. Yani 100 lira çocukların canı çekmiş alalım sadece o yüzden. Öyle kaldık. Bu da ne yapıyor? Satış yansıyor, herkes yansıyor ki istemez mi? Antep fıstığını yemesini, tüketmesini, fındığı tüketmesini.